İzci Başkanı Kerem ekibiyle sabahın ilk ışıklarında parkta görev dağılımı yaptı. Görevlerini alan izciler dağılarak hemen yardımseverliğe başladılar. Bir izci parka çok susamış bir köpeğe su verdi. Başka bir izci parkların çok kirlendiğini söyleyerek çöplerin toplanmasına yardım etti. Diğer bir izci ise alışveriş poşetlerini taşımakta zorlanan yaşlı bir kadına yardım etti. Bir izcinin ise görevi hayli zordu. Ağaçta mahsur kalan kediyi kurtardı. İzcilerden iki tanesi ışıklardan karşıya geçmekte olan yaşlı insanlara yardım etti. Okulda trafik ışıklarında kırmızıda beklemeyi ve yeşil yaya ışığı yandığında sağı ve solu kontrol ederek geçmeleri gerektiğini öğrenmişlerdi. Başka bir izci parkta poşeti yırtılmış ve portakalları yere düşmüş birisine yardım etti. Günün sonunda parka geri dönerek yaptıklarını anlattılar ve şöyle seslendiler. Başardık! Bir sonraki maceramızda görüşmek dileğiyle.